From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Babası tarihi korumasını istemişti. Ama geçmişe saplanıp kalmaktan o kadar sıkıldı ki bambaşka bir hikaye yazmaya karar verdi. Ve elbette tarihe de kendi adını. Clio.
What to say? You don't care anyway. I'm a man in a rage with that girl I betrayed.
Umarım iyisindir bunca zamandan sonra. Seni kırdılar mı, üzdüler mi? Susarım adetimdir, sen bana sakın bakma. Beni kırmadın da sormadın da. Yollarına sürgün, kayboldu bir gün. Neydim nasıldım ya, görünce üzüldüm. Dallarına kırgın çiçekler açtım ya.